Hocam, kırmızı grubun birincisi ile ikincisi arasında güzel bir maç oldu bugün.
Evet.
Değerlendirir misiniz?
Ya tabii dediğin gibi bir ile ikinci sırayı paylaşan iki takım mücadelesinin iyi olması, güzel olması, seyir zevkinin yüksek olması gerekiyordu. Hafta arasında hep oyuncularımıza da bunu söylüyorduk. Nitekim de öyle oldu. Yani sayısal skorun çok fazla bana göre önemi yoktu. Ben hep söylüyorum, önce oyunu kazanmak gerekiyor. İyi oyun oynamak gerekiyor. Skor öyle de böyle de bir şekilde geliyor. Oyunculara da bunu söylüyorum. Hafta arasında yaptığımız çalışmalarda da hep onlara da bunu anlattık. Nitekim de iyi oldu. Tabii maçın çok erken dakikalarında bulduğumuz iki gol ya bir anda oyunu 2-0'a getirdi ama bunun bize çok bir oyunun devamında ilk yarı özellikle artı motivasyon getirdiğini düşünmüyorum, açık söyleyeyim. Çünkü 2-0'dan sonra 2-1'e geldi oyun ve verdiğimiz iki tane pozisyon var ki yani bizim gibi takımların bu pozisyonları vermemesi gerekiyor. Oyuncularla da paylaşıyorum. Yani bir maçta çıkıp 3 tane, 4 tane, 5 tane pozisyona girebilirsiniz. Ama pozisyon vermemektir esas önemli olan. Yani top rakibe geçtiğinde topu rakipten nasıl alacağını bilmektir. Dolayısıyla bugün o konuda birazcık ilk yarı itibariyle baktığımız zaman iki tane verdiğimiz pozisyon bizim açımızdan maçın ilk yarısında negatif tarafıydı. Tabii ilk yarının son dakikalarında 2-1'den sonra gelen iki gol oyunu bir anda 4-1'e getirdi. Devre arasına 4-1 ile girdik. Bu ikinci yarı biraz daha oyunu baktığımız zaman geride daha iyi ayağa pas yapan, daha iyi çıkan, rakip takımın blok arasındaki boşluklara topu iyi oynayan ve bunun devamında da 3. bölgede çoğalabilen bir görüntümüz vardı. Bu oyunsal anlamda bizim için tabii memnun edici bir durumdu. Ama top rakibe geçtiğinde ilk yarı verdiğimiz pozisyonları ikinci yarı vermediğimizi gördük. Bu da ikinci yarının bizim için artı tarafıydı. İyi bir hafta geçti. Bizim için iyi bir hafta, iyi bir maç oldu. İyi bir oyunla da, iyi bir skorla da kazandık. Yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde artık maçlar azalıyor. Playoff'a doğru gidiyoruz. Oyuncularla da hep paylaşıyorum. Playoff'a kadar her şeyimizi halletmemiz gerekiyor. İnşallah playoff'ta da elimizden gelen en iyisini yapıp bu ligi birinci bitirmek istiyoruz yani.